Tarih boyunca anlatılan bazı hikayeler vardır ki, yüzyıllar geçse de unutulmaz. İşte bugün sizlere insan aklını zorlayan, mucizeyle dolu bir kıssa anlatacağım. Zulümle yönetilen bir şehir, bir avuç inançlı genç ve tam 309 yıl süren bir uyku. Kimi tarihçiler onlara 7 uyurlar dedi. Kur'an-ı Kerim ise Ashab-ı Kehf olarak andı. Peki kimdi bu gençler? Neden bir mağaraya sığınmak zorunda kaldılar? Ve nasıl oldu da tam 3 asır boyunca uykuda kaldılar? Bugün Ashab-ı Kehf'in sırrını birlikte aralayacağız. Zamanın birinde tarih kitaplarının bile unuttuğu eski bir şehir vardı. Bu şehirde halk putlara tapıyor, gerçek Allah'ı anmak ise yasaklanmıştı. Kral Dakyanus, zalim ve acımasız bir hükümdardı. Kendi heykelini yaptırıp her sokağa koymuştu. Ve kim bu heykelin önünde eğilmezse cezası ölümdü. İşte bu karanlık şehirde inançlarını kaybetmemiş bir avuç genç yaşıyordu. Kimseye belli etmeden gizlice Allah'a dua eder, kalplerindeki imanı korumaya çalışırlardı. Bu gençler zengin, soylu ve cesurdu. Birbirlerinden habersiz ama aynı inancı taşıyan bu 7 genç her fırsatta gizlice bir araya gelir, aralarında konuşurdu. Ey kardeşlerim, bu halk sapkınlığa düşmüş. Biz nasıl susarız? Rabbimize nasıl isyan ederiz? Bu konuşmalar kulaktan kulağa yayıldı ve sonunda Kral Dakyanus'un kulağına kadar gitti. Bir gün kral sarayında otururken emir verdi. Kim Allah'a inandığını söylüyorsa derhal huzuruma getirilsin. Bu haber gençlere ulaştığında artık vakit dolmuştu. Bir araya gelip konuştular. Çare yoktu. Ya inançlarını gizleyecek ya da şehirden kaçacaklardı. Aralarında şöyle dediler: Biz yalnızca Rabbimize inanırız. Bu halkın ve kralın bize yapacaklarından korkmuyoruz. Gelin Allah'a sığınalım. Ve o gece ay ışığında şehrin tenha sokaklarından sessizce yürüyerek şehir dışındaki büyük mağaraya doğru yola çıktılar. Yanlarında sadece azık torbaları ve sadık dostları Kıtmir vardı. O da gençleri bırakmak istememiş, peşlerinden mağaraya kadar gelmişti. Mağaranın önüne geldiklerinde kalpleri imanla doldu ve ellerini açıp şöyle dua ettiler. Ey Rabbimiz! Bize katından rahmet ver, işimizi kolaylaştır. Bizi zalimlerden koru. Mağaraya girdiler. Ve o an Allah onlara derin bir uyku verdi. Ashab-ı Kehf'in bedenleri mağaranın içinde bir köşeye uzandı.
Sadık dostları Kıtmir ise mağara girişinde onları beklemeye başladı. Ve mucize gerçekleşti. Allah onların kulaklarını mühürledi. Kalpleri huzurla doldu. Gözleri yavaşça kapandı. Zamanla bedenleri çürümedi, ne koktu ne bozuldu. Her gün güneş doğarken mağaraya eğik açıyla ışık vuruyor ve batarken yine öyle çekiliyordu. Bedenleri zarar görmüyor, mağara içindeki hava değişmiyordu. Ve dışarıdaki dünya değişiyor, krallar gelip geçiyor, imparatorluklar çöküyordu. Ama onlar derin uykudaydı. Aradan yıllar geçti, asırlar aktı. Krallar değişti. Halk unutmuştu bu gençleri. Yeni bir kral, yeni bir halk. Ve bu kez şehir tek Allah'a iman edenlerle dolmuştu. Fakat hala aralarında ölümden sonra dirilişe inanmayanlar vardı. Bir gün bir ihtilaf doğdu. Kimisi dedi ki, öldükten sonra diriliş var. Kimisi dedi ki, olmaz öyle şey. Bu tartışma sürerken Allah işte tam o gün Ashab-ı Kehf'in uyanmasını murad etti. Ashab-ı Kehf sanki bir gün bile uyumamış gibi gözlerini açtı. Birbirlerine baktılar. Hala aynıydılar. Ne kadar uyuduk dediler. Kimisi dedi ki, bir gün ya da bir günün birazı kadar. Açlık bastırmıştı. Aralarından biri yiyecek almak için görevlendirildi. Aman dikkat et, dediler. Kimseye görünme. Eğer kralın adamları seni yakalarsa ne olacağını biliyorsun. Yanına eski gümüş parayı aldı. Şehir sokaklarına adım attı. Fakat bir gariplik vardı. Her şey değişmişti. Sokaklar, binalar, halk. Artık hiç kimse eski putperest değildi. Çarşıya gidip ekmek almak istedi. Parayı uzattı. Fırıncı baka kaldı. Bu da ne? Nereden buldun bu tarihi parayı? O an Ashab-ı Kehf'in adamı bir şeylerin ters gittiğini anladı. İnsanlar başına toplandı. Bu imkansız. Bu para yüzyıllar önce kullanılırdı. Durum kralın kulağına kadar ulaştı. Genç doğruca kralın huzuruna çıkarıldı. Olanları anlattığında kral ve halk hayretler içinde kaldı. Halk mağaranın yolunu tuttu. Ashab-ı Kehf mağara önünde bekliyordu. Şehrin bütün halkı toplanmıştı. O gençler Allah'ın kudretine, ölümden sonra dirilişe en büyük delil oldular. Ve Allah o 7 genci tekrar uykuya aldı. Ve ruhlarını huzurla teslim almadan önce halkın imanını tazeledi.
Kur'an-ı Kerim'de Ashab-ı Kehf kıssası anlatılırken Allah şöyle buyurur. Onların sayılarını ancak Allah bilir. Bu kıssa, iman edenlerin sabrı ve Allah'ın mucizesidir. Bugün Ürdün, Türkiye ve dünyanın farklı yerlerinde Ashab-ı Kehf'e ait olduğu düşünülen mağaralar hala ziyaret edilir. Ve unutmayın, iman varsa imkansız yoktur. Rabbimiz isterse taş duvarlar ardında yüzyıllarca bile korur kulunu. Ashab-ı Kehf'in duası hepimizin duası olsun. Ey Rabbimiz! Bize rahmetini ver ve işimizi doğru kıl. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayalım. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Selam ve dua ile.